Herkese merhabalar. Bugün size bir bamya yemeği göstereceğim. Burada bir yarım kilo kadar bamyam var. Ben bunların uçlarını kesmeye, tıraşlamaya başladım. Şimdi öncelikle size de göstereyim. Mesela şuradan alalım. Şöyle hemen koni şeklinde olan kesiyorum. Bakın şu bütün bamyaları bir tane daha göstereyim. Şöyle kamerada rahat göstereceklerimden seçeyim. Mesela şu çok ince bir şekilde bıçakla ben alıyorum. Dediğim gibi bakın bu şekilde tıraşlanmış oluyor. Ben hepsini tamamladıktan sonra tekrar görüşelim. Evet, şimdi ben bamyaları, burada yarım kilo bamya var. Bamyaları dediğim gibi hepsini temizledim. Burada önemli olan bunu çok ince bir şekilde koyabilmek. Çünkü biraz derin gittiğiniz zaman onun kanalları olduğunu göreceksiniz. O kanallarda da salya çıkımı oluyor. Yani salya çıkıyor oradan. Bu önemli bir sebze. Çünkü düzgün yapmazsanız çok salyalanıp yemek zevkinizi öldürebilir. O yüzden ona çok dikkat edin. Ben diğer taraftan bir limonlu su yaptım. Yarım limonu sıktım. Limon da içinde şu anda. Burada tozunu kirini attıktan sonra bunun içine alacağım bamyalarımı. Göstereyim. Evet. Şöyle alayım, rahat kamerada çeksin. Bakın düzgün keserseniz salyalanmıyor bile. Bakın. Yani o aslında püf noktası orası. Şu anda hiç suda hiçbir şey yok. Tabii ki ufak tefek oluyor ama hani onu da şimdi limonla keseceğiz. Mis gibi bir yemek olacak. Evet, şimdi limonlu suya aldık bunu. Daha sonra yemeğimizi yaparken buradan alıp içine koyacağız hepsini. Evet, bamyaları temizledik. Asıl meşakkatli işi bitirdik. Onun haricinde soğan, sarımsak, bunları biraz irice doğradım. 2 top kıymam var burada. Domates sosu var, salça ve yağ kullanacağım. Ve tabii ki tuz, karabiber. Şimdi başlayalım. <clears throat> Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Ocağın altını açayım. Arkasından bir tane kaşık alayım. Soğan koyuyorum. Soğanı kavuracağım. Kavurduktan sonra tekrar görüşelim. Soğanlarımız kavruldu. 3-4 dakika kadar. Gene böyle biraz iri doğradığım sarımsaklar var. 3 diş kadar doğradım. Onu da şimdi biraz kavuralım. Onunla beraber şimdi kıymayı atıyorum.
Kıymayı kavuralım. Ondan sonra tekrar haberleşelim. Kıymamız kavruldu. Biber salçasını koyuyorum. Salçayı da bir tatlı kaşığı kadar kullandım. Bunlar tamamen zevk konusu. Yani ne kadar kıyma koyduğunuz, ama şunu söyleyeyim. Bamya hani bol içli bir yemek daha güzel oluyor. Yani sırf bamyadan ziyade için içinde bamya gibi. O yüzden kıymasını ve soğanın zevkinize göre fazla tutarsanız bence yemek daha lezzetli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, salçayı kavurduktan sonra da domates sosunu koyuyorum. Yani bunun yerine işte 4 tane domates koyabilirsiniz. Biraz bol mesela koyuyorum buna domatesini. Orta boy 3 ya da 4 domatesi mutlaka kaldırıyor bu iç. Şimdi bunlar birazcık kendini çeksin. Yani lezzetleri karışsın. Sonra bamyasını vereceğiz. Evet, bunlar da 1-2 dakika kavruldu. Şimdi tuzunu ve karabiberini vereceğim. Tuzunu atıyorum. Yani bu da kafanıza göre, yani zevkinize göre. Karabiberi bir çay kaşığı kadar kullanacağım. Hatta bir buçuk gibi. Bunlar kavrulduktan sonra bamyamızı alalım. Şimdi bakın sudan bile belli. Yani salyalanma yok. Bunu hemen bu şekilde içine koyacağız. Evet, tüm bamyaları içine attım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları bu için içinde sararması için önce hızlı da güzel hepsi kaynamaya başladıktan sonra da yavaşta 5 ila 10 dakika, yani artık ona bakacağız sararma durumuna göre, susuz bir şekilde. Hatta biz konuşurken şu anda kaynamaya da başladı. Ben bunu yavaşa da alıyorum. Şimdi hemen kapağını da kapatacağım. Kapatacağız ve bunu kendi içinde sararmasını bekleyeceğiz. Evet, yaklaşık 10 dakika hiç susuz, kendi o içinde yağlı içte. Gördüğünüz gibi rengi hayli sarardı. Şimdi ben buraya kaynatmış olduğum sudan koyacağım. Çok da koymayacağım. Yani bir çay bardağı, belki 1,5 çay bardağı. Nasıl seviyorsanız. Ben çok sulu sevmiyorum.
Benim için bu ayar güzel. Şimdi biraz da bununla beraber pişecek. Bu suyla beraber piştikten sonra servis için tekrar görüşürüz. Evet, suyu koyduktan sonra da yaklaşık bir 10 dakika kadar daha kaynattım. Pişirdim. Şu anda gördüğünüz gibi bamyalar gayet güzel pişmiş. Bakın hiç salyalanma gibi bir şey yok. Suyumuz gayet keyifli akıyor. Ha olur siz temizlerken bamyaları biraz derinden gitmiş olursanız ve salyalanma daha fazla olursa o zaman içine de limon sıkabilirsiniz. Domates de gerçi o işi görüyor. Yani onda da asitik bir yapı var. Limonda da aynı şekilde. Ama limon daha hızlı kesiyor tabii ki. Ben şu anda yemeğimi kapatıyorum. Servis tabağına alınca bir görsel paylaşacağım sizinle. Evet, yemeğimizi şu anda dinlendirdik azıcık. Şu an servise alacağım.